Artık çok sıkıldım demir aramaktan. Biraz elmas bulmak istiyorum. Biraz kendimi yükseltmek istiyorum. Habire demir buluyorum. Bu madende demirden başka hiçbir şey yok mu ya? Aha, gerçekten dualarım kabul oldu. Elmas mı bu? Yoksa şaka mı? Yo, gerçek bir elmas. Vay be, sonunda elmas bulabildim. Allah'ıma bin şükürler olsun. Gerçek bir elmas bunlar. Yok artık. Vay vay. Ah! Oh! Yok artık. Sonunda zengin oldum galiba. Bu ne? Uy, burası neresi? Bu ne, rengarenk sandık var. Dur açıyorum. Bu ne be? Phoenix, Foho Enix. Ne ki bu? Neyse, çok önemli bir elmas buldum galiba. Zengin oldum, zengin. Burayı da dur böyle bırakayım. Kaç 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 kaç, zengin oldum. Gidip çocuklara gösterebilirim, zengin oldum artık. Gerçekten. Sonunda eve gelebildim. Artık çok yoruldum. Biraz dinlensem çok iyi olacak. Ha? Aşağıda ne yazıyor ya? Garip garip bir şey yazıyor. Enes Arslan kanalına abone olup like atar mısın yazıyor. Ha, bu eşyaları da buraya koyayım. Ama şunu halen çözemedim. Ne işe yarıyor acaba bu? Vay be, çok garip bir şey. Bu taşla ne yapılabiliyor ki acaba? Hiç bilmiyorum. Ne olduğunu çözmem gerek ama. Çalış çalış. Ya da çalışıyor mu? Ya da ne bileyim, elimde tutunca bir şeyler oluyor. Bu ne be? Kendimi çok garip hissediyorum. Kendimi çok garip hissediyorum. Çok acayip garip. Böyle vücudum yanıyor gibi. Ne oldu be? Bundan bir şey mi bulaştı bana? Vücudum yanıyor gibi. Yanıyorum. Yanıyorum. Allah'ım, bu sıcak ne? Bu kadar fazla sıcak olamaz. Ha! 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 Yanıyorum. Gerçekten yanıyorum. Ah, yardım edin. Kimse var mı? Ha! Yandım ha. Yandım yandım. Ha! Ha! Yanıyorum gerçekten. Söndü mü? Hayır, yanıyorum. Ah, ah, yanıyorum. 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 Oh, oh, oh. Sonunda söndüm. Oh, çok şükür be. Baya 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 kötüydüm ya. Neyse, düzeldim. He? Bu elim ne? Ah! Bana ne oldu? Ne olmuşum? Ha, ha, alev adam olmuşum. Ah! Bunlar ne? Ha, bir şeyler gelmiş. Bunlar ne? Ne işe yarıyor? Ah! Eyvah! Evimi yaktım. Ha, eyvah! Ay! Ah! Söndür bir dakika, söndür. Neyse, yanmaz. Yandı. Yandı, dur bekle, tam tam söndü. Ya of ya, bu ne? Ben nasıl kullanacağım? Ah! Ağzından çıkıveriyor bunlar. Bir dakika, şunu bir elimden bırakayım. Heh, tamam, şunu söndür ya. Evimin haline bak. Hemen şunu düzelt şöyle. Ya ne yapıyorum ben ya? Kendime gelmem gerek. Bu ne kadar garip bir taşmış. Neler yaptırıyor bana, neler. Şuraları kapat. Of ya, evimin haline bak ya. Şurayı. Of, çok kötü oldu evim. Kapatamıyorum da. Ah! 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 Kendi kendine oluyor ya. Hiçbir şey yaptım yok. Eyvah. Evim bayağı kötü oldu. Kendi kendine patlamalar ve ha, alevler oluyor. Anlamadım bunu ya. Dur bekle, şurayı tekrar kapatmaya çalışayım. Ben burada bu gece nasıl uyuyacağım yoksa? Ah!
Ya of ya. Evimin haline bak ya. Daha kötü oldu. Daha beter oldu ya. Of ya. Bu taş bayağı kötü bir taşmış anladığım kadarıyla. Ben bu evi nasıl düzelteyim şimdi? Ben bu evi yapana kadar en az iki gün sürer bu evi yapmam ya. <laughs> Of ya, ben bu taşı nereden buldum? Ya da bu taş beni nereden buldu ya? Of, ben seçilmiş kişi miyim yoksa? Olabilir. Belki de ben seçilmiş birisiyimdir. Ama sanmıyorum ya. Benim neyimi seçecekler ya? Allah Allah. Benim bir farkım yok ki normal insanlardan. Niye beni seçtiler acaba? Bunun öyle... Oo, uçabiliyorum. Yok artık. <gasps> Vay. Çok iyiymiş be bu. Aa, bu ne? Oo. Vay be. Anam, anam, anam. Of ya. Havuzum delindi ya. Oo. Hiç sevmedim ben bunu ya. Bu taşı bırakacağım sanda. Böyle olmuyor. Şunları bırak, şunu al. Şunu bırak. Tamam. Aa, kendime döndüm. Çok iyi. Ben de bunu istiyordum be. Oh, tamamdır. Artık evimi düzeltebilirim. Ha?
Enes amca merhaba. Bak şimdi bunu T N T yiyorum. İşte T N T. Bunu patlatıyorum.
Yapma bebek Sonic. Neden yapıyorsun?
Enes amca ne haber?
Ya, siz gelin buraya, gelin. Niye öyle bir şey yaptınız?
Anam anam anam.
Siz görürsünüz. Ben şimdi var ya ateş adama dönüşeyim de görürsünüz.
Ne ne ateş adamı dönüşemezsin öyle bir şey. <laughs> Enes amca dönüşemezsin dönüşemezsin.
Görürsünüz. Ben şimdi dönüşüp geleyim de evinize. Sizin evinizi yakayım.
Aynen aynen dünyada görünüş. Görüşürüz ezik. Ezik Enes amca. <laughs> Ulan Enes amca sen gelemezsin dünyada.
Siz görürsünüz. Ben şimdi ateş adama dönüşeyim. Hadi dönüş. Oo. Aa.
Dönüşemedi ezik. Enes amca dönüşemedin ezik.
Durun bir dakika, bekleyin. Oha. Aa.
<laughs> Ne yapıyor lan bu adam, manyak mı ne? <laughs> Gel bebek gel gidelim de bir PlayStation oynayalım. Valla gel bu PlayStation oyna benim evde. <laughs> Ulan azıcık Enes amca ya.
Siz görürsünüz var ya. Siz görürsünüz oğlum. Benim evimi patlattınız var ya, beni çok sinir ettiniz. Siz görürsünüz. Ne yapacağım ki? Dönüşemiyorum da. Nasıl olduğunu bile bilmiyorum. O taş elime ama... Umi, ne işin var senin orada? Umi?
Abi sesler duydum. T N T'lerle patlattı sanırım bebek Sonic'ler. Ben de yardıma geldim evin tamiri için.
Evet Umi ya. İyi, hoş geldin ya. Bebek Sonic'ler benim...
Hoş buldum.
Bebek bebek Sonic benim evimi patlattı. Üstüne üstlük benimle bir de dalga geçti. Benim ateş gücüm var biliyor musun? Ateşe dönüşebilirim. Ateş.
Nasıl ateş gücün var Enes abi?
Ateş adam olabilirim. Ya şu an gösteremiyorum. Bebek Sonic'leri göstermeye çalıştım da az önce. Olmadı. Böyle böyle yanma oluyor vücudumda. Böyle oldu mu bir şeyler?
Hmm, bir şey olmuyor Enes Abi ya sana.
Of ya, demek ki olmuyor demek ki istedim ne ya. Ne, ne zaman böyle bir şey istesem zaten olmuyor. Bak ne güzel işime yarayacağı zaman olmaz.
Üzülme Enes abi, belki olur.
Belki belki of ya, bir de onunla uğraşıyorum ya. Of of. Umarım olur değil mi Umi? Belki de olmaz yani, pek emin değilim.
Olur olur, şimdi evini şöyle ufaktan bir düzenleyelim de tekrardan.
Evet ya, evimin haline bak. Bunların hepsini kim yaptı biliyor musun? Bebek Sonic'ler yaptı.
Kim yaptı?
Bebek Sonic yaptı. Kim yapacak?
Ha, onlar T N T'lerle buraya mı geldiler? Ben yolda gördüm onları.
Evet, evin haline bak ya. Normalde şuralarda cam bile vardı. Evin üstünde ee, şey ben yaptım işte, evin üstünde ben patlattım. O şeye dönüşüyorum. Gerçekten dönüşüyorum bu arada.
Hmm, öyle mi? Pa- zarar mı veriyorsun etrafa?
Evet, zarar veriyor. Ben ben bilmiyorum nasıl kullanıldığını. O yüzden bak evin...
Bana zarar vermezsin değil mi Enes abi?
Yok ya, sana zarar vermem. Evin son hali bu işte, bak gördüğün gibi. Böyle yaptım ama bilerek yapmadım. Böyle ağzımdan bir şeyler çıktı, bir patlama oldu. Şuraya yaktım, şura patladı, şura patladı. Sonra bir baktım bura patladı.
Peki Enes abi nasıl oldu en başta? Nasıl dönüştün?
Ya bir dakika bekle, şu taşı elime alınca olmuştu. Aa bak be, burada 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 bak, eşyaları burada. Bak şimdi bekle. Bak bu taşı elime alıyorum ya. Bak görüyor musun bu taş? Bak çok özel bir taş.
Evet görüyorum.
Bu var ya çok değerli bir taş. Kimse de bulamazsın.
Parlıyor zaten.
Aynen madende buldum. Bak şimdi bu adam... E, olmadı. Allah Allah. Nasıl oluyordu bu ya?
Bir daha dene Enes abi, belki olur.
Hadi. Hadi çalış lütfen taş ya. Hadi ya, ben o kadar. Bak vallahi seni var ya çöpe atarım ha.
İnanıyorum sana Enes abi, hadi.
Vallahi atarım seni çöpe. Hadi hadi çalış. Yanıyorum. Yanmaya başladım.
Enes abi sana bir şeyler oldu.
E, ne oldu? Bakayım. Ha!
Gördün mü? Ay, aleve döndü.
İşte. Alev adam. Bunu diyordum sana Umi. Çak bir beşlik çak.
Gerçekmiş. Aa, aa, yandım.
Ha, dur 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 dur.
Of, of, canım acıdı Enes abi, ne vuruyorsun?
Ne oldu ne oldu? Ay çok pardon çok pardon. Bilerek yapmadım. Ama bunlar gerçekten işe yarıyor. Bak Umi elimdekine. Ha, pardon pardon pardon.
Ya Enes abi.
Pardon. Ay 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 pardon, tamam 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 bir dakika.
Aa, vurma vurma. Ay, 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 su su su.
Tamam sakin ol.
Hey, havuz nerede?
Ha, ee, şey.
Havuz havuz havuz.
E, iyi misin Umi, iyi misin?
Oh.
Pardon, bilerek yapmamıştım.
Oh, burada canım.
Ee, Umi şimdi gel, intikam alacağız seninle birlikte. Sen benim arkadaşım ol, tamam mı?
Enes abi benden birisi ileri yürüsene Enes abi.
Tamam öyle. Ah, suya girersem böyle hafif böyle bir sönüyorum. Gel Umi, beni takip et. Şimdi onları yakacağım.
Tamam.
Onlara gerçek günümü, gücümü göstereceğim. Bu sefer görecekler. Evet, burada bir yerde olması gerek bebek Sonic'ler. Ya bu evde ya diğer bu evde olmaları gerek. Sence hangi evdelerdir Umi? Şu iki evi de gezelim.
Bence buradalar Enes abi.
Bakıyorum bu ev sağdaki evde değiller. Şu pembiş eve bir bakalım. Pembiş evin şu ilerisine bakalım. Bakayım şöyle uçtum. Ha, burada bir şey yok. Gel içeriye bakalım. Ha yok, burada değiller Umi. Diğer o mavi eve gidelim. Bebek Sonic neredesiniz?
Tamam.
Hayır Umi, burada falan değiller ya. Burası tamamen boş. Ne, hangi evde olabilirler?
Tamam, diğer eve gidelim Enes abi. Belki oradadır.
Gel gel. Sonic'in evine gidelim. Sonic'in evinde olabilir Bebek Sonic. Belki babası. Ta Aa, buradalar. <laughs> Merhaba Bebek Sonic.
Vurdum go.
Aa, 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 şey, Enes amca.
Ya nereye kaçtınız sanıyorsunuz siz?
Merhaba. Ha, ne oldu?
Eh, Enes amca, bana ceza verme.
Siz kaşındınız. Sizin yüzünüzden bak. Ha, gördün mü evimi?
Yardım, yardım, yardım edin. Enes amca özür dileriz, özür dilerim. Aa, yanıyorum. Enes amca özür dileriz lütfen.
Dur bir dakika, Sonic'in evine zarar vermek istemem. Şunları söndüreyim. Şunu da söndür. Ha, gelin buraya, gelin, kaçmayın.
Aa, kaç. Saklan bebek Sonic. Aa, aa, Enes amca dur dur dur, tamam tamam özür dilerim. Aa.
<laughs> Öldü.
Enes abi öldü. Aa, burada burada bak bak gördüm.
<laughs> Nerede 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 nerede?
<laughs> Burada.
Sus, bebiş ha. Aa, ben miyim, ben miyim, ben mi ağacım, ben mi ağacım. Hayır lütfen lütfen Enes amca özür dilerim. Annem anam anam babam yanıyor ona.
Anam atladı Enes abi.
Yardım ulan yardım, havuca gideyim. Sönmem lazım ana.
<laughs>
Yanıyorum benim ama. Oo, oh be, sonunda söndüm. Enes amca lütfen beni öldürme, özür dilerim.
Bir daha yapacak mısın ha? Benim evime bir daha T N T atacak mısın? Gördün mü, ben ateş adamım. Gerçeğim işte.
Özür dilerim, yemin ederim bir daha yapmayacağım. Kedicik arkadaşım nerede?
Yandı o, kül oldu.
Nerede doğmuyor? Nerede yani yani öldü mü, doğdu mu? Tekrar doğmuyor mu?
Doğuya tabii ki. Nerede doğduğunu bilmiyorum. Bir daha sakın yapma.
<laughs> Tamam ya.
Al bakalım sana suda yüzsen.
Ha, sen birazcık suda yüz.
<laughs>
<laughs> İyi olsun sana.
<laughs>
Bir daha kimseye bulaşma. Büyüklerine saygısızlık yapma. Sen de suya bakayım. Yürü.
Aa, tamam tamam hoppala girdim.
Ha, yüzün orada. Aynen öyle. Bir saat yüzün ceza size.
Of ya ama ne yaptın sanki, bir de iki tane T N T oydu kardeşim ya, of ya. Of ya. Hep senin yüzünden gel çocuk. Sen bana o kadar aklını sen verdin. Ama komik olur sanmıştım ben, beraber eğleniriz demiştim. Ay senin kafana.
<laughs> Haha. Hadi Umi gel gidebiliriz. Benim aklımda şimdi daha güzel planlar var.
Geliyorum.
Gel. Ardından bir hafta geçti. Phoenix volkan evim hazırdı. İşte Umi, benim bir haftadır uğraştığım volkan evim nasıl olmuş?
Oha! Enes abi çok havalı olmuş burası. Burayı sen mi yaptın?
Evet, bir hafta uğraştım ben buraya he. Vallahi çok zor oldu.
Gerçekten çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Seni de Phoenix yapayım mı?
Ha, yapabilir misin beni?
Evet, beni takip et. Çabuk şuranın tepesine gel.
Çok isterim.
Buranın tepesine gelince sana çok özel bir güç vereceğim.
Geliyorum hemen. Ha, sen çok hızlısın ama.
Çünkü benim kanatlarım var. Ben bir Phoenix'im. Yani ateş adam. Phoenix. Buraya gel. Burada gözlerini kapat Umi. Tamam mı? Hazır mısın?
Korkuyorum Enes abi.
Korkma korkma. Hiçbir şey olmayacak. Ha?
Tamam, kapattım gözlerimi.
Kapattın mı? Görüşürüz.
Aa!
<laughs> İşte şimdi Phoenix olabilir Umi. Birazdan Phoenix olarak buradan çıkması gerek. Bekliyoruz bakalım. Şimdi çıkacak Umi. Halen çıkmadı. Oh!
Aa! Enes abi ben de bak uçabiliyorum.
İşte bu. Artık arkadaşım da bir Phoenix.
Evet ben de uçabiliyorum.
Vay be.
Yaşasın.
Çok havalı olmuşsun Umi. Acayip havalı olmuşsun. Vay be.
Enes abi uçabiliyorum ben de. Yaşasın.
Harbiden artık sen de benim arkadaşımsın. Alev falan atabiliyor musun Umi?
Bakayım, deniyorum Enes abi. Oha!
Oha!
Biliyorum ben de.
Yaşasın. Artık iki Phoenix'iz. Ben ve Umi ikimiz birlikte Phoenix olduk.
Yaşasın.
Şş, şimdi seninle birlikte maceralara gidebiliriz.
Yuppi.
Sen de galiba ateş bir de alev atman gerek de alev falan var mı sende sadece?
Bakayım Enes abi.
Sadece alev topu mu var?
Aa, sadece bir gücüm var.
E peki alevde dayanıklı mısın peki? Onda dayanıklı mısın?
Deneyelim hemen şu lava bir tekrardan gireyim.
Onu da dene.
Ha, yanmıyorum Enes abi, canım acımıyor.
Evet, işte bu. Tamam, çok güzel. Artık seninle birlikte şimdi maceralara çıkabiliriz Umi. Beni takip et.
Olur.
Seninle çok güzel bir yere gidiyoruz. Çabuk hızlı gel. İşte bir yer buldum Umi. Gel, burada macera bulabiliriz.
Gördüm Enes abi.
Atlıyorum buraya. Hop. Hadi bakalım ne var acaba burada? Çok merak ettim. İşte lavlı bir yer. Aslında korkmamıza gerek yok. Çünkü biz de lavdanız.
Uçabiliriz biz.
E aynen öyle. Ateşten etkilenmeyiz. Buradan böyle, buradan böyle. Ben yine parkuru yapayım.
Aa, Enes abi dikkat et, bunlar ittiriyor.
Ne, ne ara geçtin? He, sen kanatla geçmişsin.
He, evet uçtum. <laughs>
Ben kanatsız geçeceğim. Bakalım kanatsız nasıl? İyi, çok zor değil. Ben buraları geçerim. Hoa! İşte hızlı bir şekilde geçebiliyorum. Çünkü ben Enes Arslan'ım. Phoenix hem de Enes Arslan'ım. İkisi birdenim ben. Her şeyim. Şuradan da şöyle geçelim. Evet, buradan da böyle. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop! Çok iyi. Çok güzelmiş bu ya. Dikkat et Umi. Gelirken düşme. İşte burayı da geçtim.
Hemen düşmem.
Şimdi labirentteyiz. Labirenti aha kanatlarımla geçebilirim. Labirenti boşuna uğraşmamış olurum. Hoppala, hileyle birlikte geçtim. Aha, burayı galiba hileyle geçemem. Aha, bura akıl işi. Ben burayı çokça kez yaptım böyle şeyleri. Ben de bu işimi bırak bana. Ee, şuradan buna tıklı, bir dakika tıklayamadım. Tıkladım. Aynen öyle. Şimdi açıl susam açıl.
Enes abi bir kez daha basar mısın ona?
Neden? Basıyorum bakalım. Ne ya, buna mı?
Çünkü orada bir şey de eksik gibi.
Bastım. Aa. Eyvah. O şalteri galiba alamayacağız. Üzgünüm. Şu suyu da açmam gerek. Aa, bir dakika, şu suyu kapat. Bu, bu anahtar buraya gelsin. Bunu kapat. Bunu aç. Aynen öyle. İşte bu kadar. Çok iyiyim ya ben bunda. Çok seviyorum ya bunu yapmayı. Çok akıllıca bir şey olduğu için, böyle akıl yürütül, yürütüldüğü için çok beğeniyorum bunu yapmayı ya. Çok eğlenceli oluyor o yüzden. Bir dakika. Ee, onu aynen onu kapat, kapat onu. Aynen.
Kapattım.
Tamam. Bir dakika, bunu açmamız gerek. Onu aç. Aynen öyle. Ee, on, o yani evet olabilir.
Tamam oldu bak.
Tamam. Buradan böyle gidelim. Çok güzel, çok güzel. Buradan bunu aç. Devam, devam, devam. Aynen öyle. Aynen öyle. Şunu kapat, bunu aç. Aynen öyle. Gel oğlum gel. Gel pisi pisi.
Yuppi.
İşte bu kadar.
Şimdi Enes abi ufacık bir hile yapacağım ama yani bunu buradan alıyorum. Yapacak bir şeyimiz yok.
Evet, açtım işte. Aa, oo, bu ne? Bizim renklerimizden oluşuyor. Turuncu falan var.
Ve kırmızı.
Galiba alevli. Aynen alevli bir şey. Hazır mısın Umi gitmeye? Ben çok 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 merak ediyorum.
Hazırım. Çok heyecanlıyım.
Hadi gel beni takip et. Phoenixler olarak buraya atlayalım. Atla. Ha ha Umi. Umi neredeyiz ya?
Enes abi çabuk karşıya bak.
Olamaz. Bunlar bizim arkadaşlarımız Umi. Burası bizim ada.
Yardım etmeliyiz, koş.
Burası bizim dünyamız. Yardım et, yardım et. Tut tut tut. Alın lan size. He? Bizim dostlarımıza nasıl saldırırsınız he? Alın size. Olamaz. Daha büyükleri geldi.
Enes abi ellerinle ortaya katabiliyorsun.
Umi daha büyükleri geldi. Yardım et. Eyvah.
Ha geliyorum.
Ha. Koş koş koş. Biraz kaçtım, yukarıya kaçtım. Alın size. Ha.
Ateş topu bunlara.
Ha. Bu, bu savaşı Phoenix'ler kazanacak. Sizin gibi yeşil ejderhalar, yani kötü insanlar kaydıra saldırıp şey yapamaz. Kazanamaz. Allah size, burası bizim dünyamız. Geberin. Umi bunların ismi ne?
Enes abi vuruyorum onlara.
Umi bunların ismi ne? Koskocaman bir şey bunlar. Ölmüyorlar da.
Bilmiyorum, Hydra gibi bir şey sanırım.
Hydra mı? Hydra. Hayda bre. Hadi bakayım. Bebek Sonic'in dediği gibi. Hayda bre. Ey mi yaman bey mi yaman görürsünüz şimdi. Bu, bu savaşı biz kazanacağız. Oo, al sana koskocaman ejderha bir de. Al sana. Yanıyor mu bilmiyorum. Biraz kaçayım. Gel buraya gel. Tekrardan gel ejderha. Al sana. Al sana. İşte öyle yanarsın. Yaktım bir tsunami. Ya, biraz geriye doğru geçildi.
Ben de birini öldürdüm sayılır Enes abi.
Helal sana, helal. Böyle devam et. Phoenix yerini asla kaptırmayacağız. Burası bizim Burası bizim dünyamız Umi.
Aha birini öldürdüm.
Sakın onlara verme. Alın size. Bu bizim savaşımız.
Tutmayacağım, burası bizim.
Ha, burası bizim. Al sana, duydun mu? Yeşil canavar gel buraya, kaçma. Kaçıyor kaçıyor Umi. Galiba korkmaya başladı. Al sana, yaktım bunu da Umi. Ha, al bakayım buraya, gel gel. Şimdi seni de yakacağım. Al sana. İşte böyle yanarsın. Yaktım bunu da Umi. Gel bakalım buraya.
Al
Koskocamanlarla işimiz var bizim. Diğerleri birbirleriyle savaşabilir. Oh, Umi çok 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 kötü oldu bunlar.
Ha, birini daha öldürdüm.
Kaçıyorlar. Kaçıyorlar kaçıyorlar Umi. Oh, al sana. Gel buraya gel. Koskocaman canavar bir de. Phoenix'in gücünü göreceksin. Phoenix Enes Arslan'ın gücünü gör. Gel buraya.
Kaçma.
Kaçma, gel buraya. Aynen öyle. Kaçamazsın. Al sana. Oo, yanıyorsun ulan. Ha, al şuna, pi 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 pi. Bombalar atıyorum üstüne Umi. Alev toplar atıyorum. Heh, böyle böyle işte kaç. Kaçmaya devam et. <laughs> İşte bu kadar.
Hayır Enes abi öldürecek beni.
Ha, geldim, bekle, dayan Umi. Oo, al sana.
Kaçmam lazım.
Kaç kaç, tamam. Oo, al sana. Yeşil Hydra. Yaktım yaktım Umi, yaktım. Al sana. Böyle geberirsin.
Öldürdüm.
Yaşasın. Öldü Umi valla. Onu da öldürdük. Yaşasın. Şurada son bir tane Hydra kaldı.
Şu diğer Hydra'yı da öldürelim.
Yes. Öldürdük. Kazandık Umi. Çak bir beşlik valla. Bizim sa- Aa, aa, of ya.
Yaşasın.
Umi ne yapıyorsun ya?
Pardon Enes abi ya, yanlışlıkla öldürdüm.
Ben sana kendi gücümle mi vurdum ya?
Elim biraz ağır galiba.
Ben sana sert gücümle mi vurdum? Ben sana yumuşak gücümle vurdum.
Ya bilmiyorum, yanlışlıkla oldu.
Ben senin takım arkadaşın değil miyim ya?
Hala tam konuşuyor. Ha vurma vurma Enes abi.
Of. Of ya. Bu nasıl arkadaş, neyse. İyiyim iyiyim, sorun yok. Şimdi Umi burayı kazandık. Artık burası bizim tekrardan değil mi yani? Bir problem yok.
Evet artık burası Tekrardan Phoenix'leriz.
Vay be, tekrardan Phoenix'iz ya, yaşasın. Çok iyi be. Gel Umi, birazcık şu tarafları do- dolaşalım ya. Çok iyi oldu bu savaşı kazanmamız.
Tamam.
Phoenix'ler olarak dünyamızı, gezegenimizi kurtardık arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone bildirimleri açmayı unutmayın. Phoenix'leri daha çok tutuyorsanız arkadaşlar, daha çok seviyorsanız yorumlara Phoenix yazmayı, Hydra'ları daha çok seviyorsanız üç kafalı ejderhalar gördüğünüz gibi yorumlarda Hydra yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.